Domates çorbasını yapayım. Ne dersiniz? E, malzemeleri gelsin o zaman. Lokanta usulü domates çorbasının diğerlerinden farkı ne? Aslında minicik tek bir fark var. İçine bir çay bardağı kadar süt ilave ediliyor. Bu da bana yine Instagram'dan çok soruldu. gülşahşen nokta com nokta tr hesabından. Farkı ne? Farkı sadece sütü. Eğer yaz mevsiminde olsaydık biliyorsunuz ben domates çorbasını domatesleri fırında közleyerek yapıyordum. Kış mevsimindeyiz. Peki nasıl yapacağım? Yine kendi hazırladığım mis gibi domates rendemi kullanacağım. Bu da bana çok soruluyor. Bunun için hatta özel bir video hazırladık. O videoya tüm tarifler gibi YouTube Mutfakta Gülşah Var adresinden ulaşabilir. Ve tabii ki benimle de Instagram için gülşahşen nokta com nokta tr'den iletişime geçebilirsiniz. Yeri gelmişken hatırlatalım. Sürprizli programlarımız tam gaz devam ediyor. Bunun için reklamları izleyin ve lütfen Instagram'da takipte kalın. Çünkü açıklamaları oradan yapıyoruz. Bazen post olarak, bazen hikayeden sonra bana ben kaçırdım demeyin dedim ve hemen işe başlayacağım. Önce çorbamın altını hazırlamam gerekiyor. Tenceremin hemen açıyorum altını. Birazcık ısınsın. Domates çorbasını kaşar peyniri ile tüketmeyi pek sevmem. O sebeple ona bir de kruton hazırlayacağım. Bence tenceremiz ısınana kadar ona da başlayabiliriz. Yine krutonlarım için de ocağın altını açtım. Döküm tencere ve tava biliyorsunuz geç ısınır, geç soğur. Siz de böyle yapın. Bunları istediğiniz büyüklükte doğrayabilirsiniz. İster minik minik, ister büyük büyük. Bunu tamamen size bırakıyorum. Ekmeklerim kruton olmak için hazır. Çorba için tencerem de hazır. İçine hemen iki yemek kaşığı zeytinyağımı ilave ettim. Yine tabii ki tereyağı çok önemli. Onu da ilave ediyorum. Un kullanacağım ama çok fazla değil. Bir yemek kaşığı silme ya da böyle tepeleme dolduruyorsanız da lütfen yarım hazırlayın. Eğer likit oranınız fazlaysa iki yemek kaşığına da çıkartabilirsiniz. Tereyağım eridiği anda unumu alıyorum. Kokusu çıkana kadar mutlaka kavurun. Bir yandan da bakalım. Tavam da ısınmış. Krutonlarım için de yine biraz zeytinyağı ilave ediyorum. Ve birazcık tereyağı.
Ben böyle biraz yağlı yapmayı severim. Gerçi ekmekler onu çekecek. Hani buradan gözünüze yağ fazla görünmesin. Çünkü burada beş altıdan fazla sanıyorum dilim doğradık. Unumun kokusu çıktığı anda kıpkırmızı olsun diye bir yemek kaşığı domates salçası, yine onu da kavuracağım. Yağın içine direkt ekmekleri gönderiyorum. Tuz eklemiyorsunuz. Tuz dışında istediğiniz bütün baharatları ekleyebilirsiniz. Bunu arzu edenler aynen bu şekilde fırında da hazırlayabilirler. Ekmekler yağı çeksin şöyle. O arada baharatları da ekleyeceğim. Ekmekler yağımı çekti. Ben buna sarımsak tozunu çok yakıştırıyorum. Şöyle bir yemek kaşığı kadar sarımsak tozunu ilave ettim. Çok fazla koymayın, baskın bir kokusu vardır. Hemen kırmızı toz biber ilave ediyorum. Domates çorbasında kullanacağım. Top kekik çok yakışır. Şöyle bir tutam aldım. Bunu da gönderdim. Yavaş yavaş kızarmalarını sağlayacağım. Aslında bu kadar basit. Salçam da güzelce kavruldu. Un, tereyağı, zeytinyağı ile bir araya geldi. Şimdi hemen dikkatli bir şekilde mis gibi tavuk suyumu ilave ediyorum. Hep söylerim, lezzetli yemeğin sırrı lezzetli sudan geçiyor. Tavuk suyumun üzerine ne yapıyorum? Mis gibi domates rendemi ilave ediyorum. Şu an bile çok güzel görünüyor. Kaynadığı anda da baharatlarını ekleyeceğim. Süt en son, sütünü ekleyeceğim ve domates çorbam hazır. Arzu edenler blend edebilir. Çünkü bu domates rendesi hafif hafif taneli yapıyorum ben, biliyorsunuz. Ama istemeyenler benim gibi de tüketebilir. Nasıl istiyorsanız ben de son anda karar vereyim bence. Krutonlarım mis gibi kokuyor. Nar gibi de kızardılar. Hazır. Ocağın altını kapatıyorum. Hep programlarda hatırlattığım bir şey var. Eğer döküm tava kullanıyorsanız pişme işlemini durdurmak için hemen başka bir tabağa aktarmanız gerekir. Krutonlarım artık mis gibi lokanta usulü domates çorbasını bekleyebilirler. Çorbam mis gibi koktu ve kaynamaya başladı. Şöyle altını kıstım ki taşmasın. Önce bir karıştırıyorum.
Şimdi sıra geldi lezzetlendirmeye. Şu ana kadar hiçbir baharat, tuz ilave etmedim. Burada yaklaşık üç litre su var. bir, iki, üç. Litre başı bir çay kaşığı ilave ettim. Kesinlikle biraz karabiberi olmak zorunda. Çok fazla değil, rengini karartmak istemiyorum. Karabiberimi ekledim. Biraz da kırmızı toz biber ekleyeceğim. Bu tamamen opsiyonel. Ben acıyı çok sevdiğim için. Şimdi tekrar karıştırıyorum. Sütü eklemeden önce mutlaka tadına bakacağım. Bir tık daha tuz ekleyebilirim. Şimdi bunu, hani sordunuz ya ikisinin farkı ne? Lokanta usulü neden deniyor? İşte o farkı yaratan sütümle buluşturacağım. Çok fazla değil, bir çay bardağı unutmayın. Ben yavaş yavaş ekliyorum. Bakın rengi hemen açıldı. Sütü ilave ettikten sonra karıştırıyorum. Şöyle birkaç dakika mutlaka kısık ateşte kaynamasına izin verin. Ve sonra da arzu ediyorsanız blend edin. Ben de edeceğim. Şu an karar verdim. Yavaş yavaş kaynadı. Ben aromasını sevdiğim için şöyle bir yaprak defne yaprağını ilave ediyorum. Çok da baskın olmasın diye bir otuz kırk saniye o istediğim aromayı verene kadar içinde tutup geri alıyorum. Eğer başta bunu koysaydım aroma çok baskın olacaktı. O sebeple koymadım. Hani böyle deriz ya içerken, ya bir şey geliyor çok hoşuma gitti. Acaba içinde ne var? İşte bu şekilde koymamız bize o etkiyi sağlayacak. Çorbam artık hazır. Dikkatli bir şekilde defne yaprağını da içinden alıyorum. Ocağın altını kapatıyorum ve blend edeceğim. Kıvamı, rengi gayet yerinde. Bakalım çorbamız ne durumda? Bu da gayet güzel ısındı. Hemen onu servis tabağına alacağım. Ve çok lezzetli kendi yapımım krutonlar.